Merhabalar arkadaşlar, BAY -TV hoş geldiniz. Ben Tanrım'da şu an karşınızda bugün sizlerle arkadaşlar Clash of Clans'ın Klan Savaşları'nın yepyeni bir bölümüyle beraberiz. Hem yepyeni bir bölüm, hem yepyeni bir güncelleme, hem yepyeni bir askerler geldi arkadaşlar. Bunları hem tanıtacağım hem de dediğim gibi şey yapacağız. Ee, inceleyeceğiz arkadaşlar. Ne gelmiş? Of. Neler neler. Zanım zanım zanım. Şimdi en baştan başlamak gerekirse arkadaşlar. Aha. Neyse canlı izleyelim ama. Bir de, bir de bizden birisi saldırıyor. Y S kaygacı. Abi. Böyle şey olmaz. Abi kenarlara şey salacaktı barbar. Büyücüleri ilk saldı. Abi insan golem basar. Bence saldırı şekli çok yanlış. Bence ama. Kamera, neyse. Neyse. Bakalım nasıl saldırıyor. İlk önce sağlık büyüsünü attı. Bizim Yunus ikinci, üçüncüye saldırıyor. Bence çok iyi bir şey alamayacak. Baksanıza tüm şeyleri öldü. Neydi onun adı? Eee, sihirbazlar öldü, büyücüleri. Heh. yüzde elli bile zor olur hatta. Ama yok, şey alabilirler. Pekka'sı şey alabilir. Neydi onun adı? Heh, alacak alacak. Onu alacak. yüzde iki yıldız alabilir bence. Kameraya aldı. Köy binasını aldı. Destroy. Kameraya aldı. Aha, ne güzel gülüyorlar. yüzde kırk dört, yüzde elli alamayacak. Alamayacak. Abi çok zor. Nereye attın ha? Görmedim ben orada devleri. Tırstım. Tırstırıcı bir şey. Bak ona da alamayacak. Aldı pardon. Aa, yüzde elliyi aldı. Tamam, sıkıntı yok. İki yıldız aldı. Ve bu da böyle devam eder.
İlk baştan başlamak gerekirse arkadaşlar çok güzel bir güncelleme geldi. Harika. Şimdi pardon, yanlış yer. Ayarlar, haberler. Yeni birlikler geldiler. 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 Harika. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Yeni büyü de mi gelmiş? Abi bu ne? Ha, klon büyüsü gelmişti. Bak bunu ben unutmuştum. Haberler. Yeni onuncu belediye onuncu Belediye Binası Birliği madenci geldi. Madenciler yer altını kazar, yuvarları delip geçer ve bir anda hedefin yanına belirir. Yer altındaki madenciler hasar görmez ve tuzak tetiklemez. Madencileri yeni on ikinci seviye kışlada eğit. Yeni dokuzuncu belediye binası birliği bebek ejderha. Diğer hava birimlerinin etrafında olmayan bebek ejderha harekete geçer. Harekete geçen bebek ejderhalar bonus hasar ve saldırı hızı kazanır. Bebek ejderhaları on birinci seviye kışlada eğit. Yeni büyüler. onuncu seviye belediye binası büyüsü, klon büyüsü. Bu. Ondan sonra şeyler yükseldi. Ee, neydi onun adı? Her şey dengelendi arkadaşlar. Zamanlar falan. Bir sürü de yeni güncelleme geldi. Ben de köyümü bayağı geliştirdim. Barbar kralı aldım. Bu iki okçu kulesini sekize bastım. Bir tane topu sekize bastım. Büyü fabrikasını üçe bastım. Havanlarımın hepsini beşe bastım. Büyücü kulesinin bir tanesi dört, bir tanesi dörde gidiyor. Tesla bastım. Bir tane daha Tesla alacağım. Diğer şeyi, hava savunmasını üçe bastım yeni aldığımı. Tüm depoları dörde bas, şey on birinci seviyeye bastım. Kara kışlayı aldım. Ondan sonra bu neydi? Ha, kara, e, kara iksir sondasına sonda bu. Sondasını aldım. Ondan sonra kara iksir deposunu aldım. Daha ne yapayım? Ne yapayım? Daha yapabileceğim bir şey yok. Her şeyi aldım arkadaşlar. Her şeyi elli seviyede oldu. Tamam. Ben şimdi birinci şeyi göstereyim. Saldırdığımı. Kameraya. Şimdi ben kainat olarak altıncıya saldırdım. Bir öfke, iki şey, neydi onun adı? Ee, sağlık. Barbar kralım var. İki tane şifa, on üç tane sihirbaz, yedi tane duvar kırıcı, on dört tane dev, yedi tane goblin, beş tane okçu, dört tane de şeyle saldırdım. Barbarla saldırdım arkadaşlar ve yüzde yüz aldım. Zaten altıncı seviye köy binası olduğu için çok da bir şey yok. İlk önce şeyi kontrol ettim. Neydi onun adı? Klan kalesini kontrol ettim. Klan kalesinde bir şey olmadığını anlayınca biraz hızlandıralım. Devleri saldım. Arkasından şifacıları, klan kalemde ejderha vardı ikinci seviye.
Her şeyi saldım. Bir tek büyülerim kalmıştı. Büyüleri de şuraya attım. Barbar klanın olduğu yere. Barbar klanı daha iyi iş görsün diye. Sonra zaten gerisi hayal meyal Inter Milan. Ve her şeyi de fullledim. Şimdi yedinciye saldıracağız arkadaşlar. yedincinin köyüne bakalım. yedinci seviye arkadaşımızın, yedinci sırada olan arkadaşımızın böyle bir köyü var. Şimdi büyücü kuleleri üç. Havanları da üç. Hatta pardon dört. iki tane havanı var. Üçüncüyü almamış. Hava savunması iki düşük. Bir, hatta bir tane var. Evet, bir tane hava savunması var. Pardon iki. Ejderha klan kalemizde hiçbir şey yok abi. Abi klan kalemizden hemen şey isteyelim. Ey, ey, dur. Abi video dayım Ejder P L S. Abi ama görünmüyor biliyor musunuz? Çok kötü olmuş. Bir tane şu mücadele şeyini atalım. Göğüme saldırın göğüme. Abi ya abi ya. Klan kalemiz boş ya. Bir şey yapamayacağız. Kimse de şey yapmıyor. Ama o zaman biz savaşa girmek zorundayız. Biraz bekleyelim. Oyun oyna. Selamın dört. Selamun aleyküm. Mert beşinci seviyede isteyen, dev isteyen. Ben istiyorum. Ya da birinci ben istiyorum. Ben de bu kurucu, klanın kurucusuyum. Neyse bunlar bir şey atmıyor. Bunlardan bir hayır yok. Saldıralım mı? Saldır diyelim. Bu şekilde bir köy şey var. Saldır. Girelim. Şimdi ilk başta klan kalesi nerede bunun? Klan kalesi nerede? Klan, klan. Yok, klan kalesi. Klan kalesinde hiçbir şey yok. Bir tane buraya bırakalım. Bir tane buraya bırakalım. Bir tane buraya bırakalım. Bir tane de buraya bırakalım. Şimdi yapacağımız işlem, abi on iki tane basmışım duvar kırıcıyı, biraz fazla basmışım. Sağdan mı girsek, soldan mı girsek? Üstten girsek nasıl olur? Üstten girsek daha mantıklı olur, hem köy binasına şey olur. Şuralara şöyle şöyle şunları sal. Şurayı şöyle sal. Arkasından bunu bırak. Ve arkasından saniyesinde dur. Şunu, öfkemizi buraya bırakalım. Öfkelensinler, hızlanın. Bunu buraya bırakalım. Abi iki tane devimiz düştü abi. Ve aldık. Tamam, birinciyi aldık abi.
Abi çok basit oldu. Çok basit bir köylü. Her gün oyun. Bir tane bunu buraya atalım. Çünkü birazcık sağlıksızlar. Her gün oyun oyna. Sihirbazlarım harika iş görüyor arkadaşlar ama. Bak aha aynen aynen aynen. Bu, bu köyü de fullledik arkadaşlar. Bu köyü de fullledik. Abi ne kadar fullleyici bir erkeğim. Ne kadar fullleyici bir erkeğim. Oo, oo, çok akıllı. Hatta büyümüzü bile kullanmaya gerek kalmadı. Barbar kralımızın canı bile gitmedi. Her gün oyun oyun. Evet, hatır yapılan şarkıyı çok beğendim de. Dilim takıldı ve yüzde yüzü aldık. Toplamda altı yıldız. Abi abi çok proyum, çok proyum, çok proyum, çok proyum. Çok proyum. Her gün oyun oynar. Hem de içinde klan kalemin içinde bir şey olmadan saldırdım. Şunu sesleri de değiştirmiş bunların. Tamam, şimdi buradan şu kara kışla şeye gelip kışlaya gelip şunu bitir. Şöyle buradan üç tane bundan, geri kalanı bundan. üç.
Dikkat! Bu videoda aşırı emek harcanmıştır. İki saniye ayırıp like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aşağıda beliren sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.